Her büyük deprem sonrası biliyorsunuz hep aynı soru döner durur aklımızda. Bu binalar neden yıkıldı? Ama bakın cevap o kadar basit değil. Gelin şimdi o bilindik suçlamaları bir kenara bırakalım ve felaketin ta köküne, asıl nedenlerine birlikte inelim. Bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Çünkü yıkılan sadece beton ve demir değil, değil mi? O duvarların arasında biriken hayatlar, anılar, umutlar, hepsi ama hepsi o enkazın altında kalıyor. İşte bu insani boyutu, kaybın bu acı tarafını aklımızdan hiç çıkarmamamız lazım. Evet, ilk olarak o ana gidelim. O hepimizin maalesef çok iyi bildiği o acı manzaraya. Gözünüzün önüne getirin o sahneyi. Enkaz yığınları, çalışan bir kepçenin o metalik sesi ve etrafta o ürkütücü sessizlik. İşte bu görüntüler hepimizin hafızasına kazındı artık. Ortak trajik bir anımız oldu adeta. Ve o sessizliğin içinde hep aynı cümle yankılanır değil mi? Deprem öldürmez, bina öldürür. Artık dilimize pelesenk oldu, bir atasözü gibi söylüyoruz. Peki, ya bu cümle tam olarak doğru değilse? Gelin şimdi bu çok bilinen söze biraz meydan okuyalım. Evet, asıl soru bu. Gerçekten suçlu olan bina mı? Biraz düşünelim. Felaketin sorumlusu o cansız beton yığını, yani bina olabilir mi gerçekten? Yoksa o binayı bir ölüm tuzağına çeviren bizler miyiz? İşte bu sorunun cevabını ararken alıştığımız o basit açıklamaların çok daha ötesine geçmemiz gerekecek. Bakın, bir felaket asla tek bir hatadan doğmaz. Tıpkı bir zincir gibi birbirine eklenen ihmallerden oluşur. Şimdi o zincirin halkalarını tek tek bir görelim. Her şey bir adımla başlıyor. Müteahhit diyor ki, şu demirden biraz kıssam ne olur? Sonra denetçi geliyor, aman görmezden geleyim diyor. Belediye yetkilisi sessiz kalmayı tercih ediyor. Peki ya bizler, vatandaşlar? Biz de önemli olan ucuz olması dediğimizde o zincirin son halkasını kendi ellerimizle takmış oluyoruz. Gördünüz mü? Kader dediğimiz şey aslında adım adım insan eliyle örülüyor. Peki bu denklemde doğa nerede? Gelin şimdi doğanın kendisiyle bizim yarattığımız yalanı bir karşılaştıralım. Bir yanda doğa var. Bakın, doğa sadece kendi işini yapıyor. Binlerce yıldır olduğu gibi. Kendi dengesini arıyor. Bu doğal bir olay. Diğer yandaysa bizim yalanımız var. Ne mi o yalan? Kâr hırsıyla çürük zemine dikilen binalar, içinden malzeme çalınmış o betonlar, işte asıl mesele bu. Suçlu doğa değil, bizim kurduğumuz bu koca yalan. Aslında olay çok net. Doğa bizi yıkmadı. Doğa bizim o yalanımızı, o sahtekarlığımızı yıktı. Sadece zayıf olanı, dürüst olmayanı bir tokatla ortaya çıkardı. O kadar.
İşte bu bizi asıl konuya getiriyor. Sorun sadece betondaki çürüme değil, asıl sorun o betonu çürüten zihniyetin ta kendisi. Nedir bu çürüyen zihniyet dediğimiz şey? İşte tam olarak bu. Kısa yoldan köşeyi dönme hevesi, sahte bir güven duygusu ve o meşhur aman canım bir şey olmaz rahatlığı. Bütün bunların sorumluluk ve gerçek güvenliğin önüne geçmesi hali. Yani anlayacağınız binalardaki o fiziksel çürüme var ya, o aslında hepimizin zihnindeki o toplumsal çürümenin sadece dışa vurumu. Bu söz ne kadar da doğru değil mi? Gerçekten de hiçbir bina durup dururken yıkılmaz. Onu yıkan şey zamanında harcanmayan o emek, yapılmamış bir işe atılan o sahte imza ve en kötüsü de umursamazlık. Yıkılan aslında sadece binalar değil, bizim vicdanımız. Peki, teşhisi koyduk. Şimdi gelelim en önemli kısma. Çözüme, yani temele, sorumluluğa. Şunu kabul edelim. Depremi durdurma gibi bir şansımız yok. O olacak. Ama yıkımı durdurabiliriz. İşte bu tamamen bizim elimizde. Çözüm de tam olarak burada. Hepimizin ortak iradesinde ve sorumluluk almasında yatıyor. Peki nasıl yapacağız bunu? Betonla değil, bilinçle inşa ederek. Ne demek bu? İyi mühendislik demek. Laf olsun diye değil, gerçekten yapılan denetim demek, dürüstlük demek. Ve hepsinden önemlisi, toplum olarak bu konuda bir farkındalık, bir bilinç oluşturmak demek. İşte bizim yol haritamız bu kadar net aslında. Bazen medeniyet seviyesini gökdelenlerin yüksekliğiyle ölçtüğümüzü sanıyoruz. Ama hayır, bir toplumun asıl gelişmişliği o binaların ne kadar yüksek olduğuyla değil, temellerinin ne kadar sağlam atıldığıyla ölçülür. Ve o en sağlam temelin adı da sorumluluktur. O zaman son olarak kendimize şu soruyu sorup bitirelim. Belki de en büyük, en yıkıcı deprem, yerin kilometrelerce altında değil de tam burada hepimizin zihniyetinin içinde oluyordur, ne dersiniz?